Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Estetik gülüş arayışının artmasıyla birlikte dişleri şekillendirmeye yönelik pek çok yeni yaklaşım öne çıkıyor. Bu yaklaşımlar arasında yer alan şeffaf plak tedavisi günümüzde oldukça sık tercih ediliyor. Peki şeffaf plak uygulaması kalıcı bir tedavi midir?
Şeffaf plak tedavisi doğru planlama ve düzenli takiple oldukça kalıcı sonuçlar elde ettiğimiz modern ortodontik tedavi yöntemidir. Ancak ortodontik tedavilerde dişleri çevreleyen kemik ve bağ dokusu zaman içinde doğal olarak değişebilir. Bu nedenle tedavinin kalıcılığı için tedavi bitiminde uyguladığımız pekiştirme dönemine büyük önem veriyoruz. Retainerların düzenli kullanımı, kontrollerin aksatılmaması ve iyi ağız hijyeni uzun vadeli stabilitenin temelini oluşturur. Yani tedavi kalıcıdır ancak bu kalıcılığın korunması hem hekimin planlaması hem de hastanın tedavi sonrası disiplinine bağlıdır.
Kişiye özel planlanan şeffaf plak tedavisi farklı yaş gruplarına göre şekillendiriliyor.
Tedavileri yaş gruplarına ve bireysel ihtiyaçlara göre tamamen kişiselleştirebiliyoruz. Çocuklarda çene gelişimine uyum sağlayabilen ve diş değişim sürecine eşlik eden özel plaklar kullanılmalıdır. Bu plaklar daha konforlu ve kullanım kolaylığı sağlayacak şekilde tasarlanıyor. Bu da motivasyonu artırıyor. Yetişkinlerde ise dijital planlama çok daha detaylı yapılıyor. Estetik beklentiler, iş temposu, sosyal yaşam gibi faktörleri değerlendirerek kişiye özel, yaşam tarzına uyumlu bir tedavi oluşturulmalı. Her bireyin gülüşü, beklentisi ve ihtiyacı farklı olduğu için tedavi de tamamen kişisel oluyor. Toplumda birkaç yaygın yanlış algı var. En sık duyduğumuz yanılgılardan biri plakların tamamen görünmez olduğu düşüncesi. Şeffaf plaklar çok estetik ve fark edilmesi zor olsa da özellikle ışık altında çok hafif bir parlama olabiliyor. Bu nedenle hastalarda görünmez değil, çok fark edilmeyen bir tedavi beklentisi oluşturmak daha doğru. Bir diğer yanlış yanılgı ise plakların çıkarılabilir olduğu için kullanım süresinin esnetilebileceğinin düşünülmesi. Oysa tedavinin etkili olabilmesi için plakların günde yirmi yirmi iki saat ağızda kalması gerekiyor. Gün içinde sık çıkarıp takmak tedavi uzatıyor ve sonuçları zayıflatır. Bir diğer yanlış algı ise şeffaf plakların yalnızca estetik amaçlı bir uygulama olduğu yönünde. Oysa sistem kapanış bozuklukları, aralıklar, çapraşıklıklar ve hafif çene darlıkları gibi fonksiyonel sorunların düzeltilmesinde de oldukça etkilidir. Biz bu yanlış algıları düzeltirken dijital simülasyonlarla tedavi planını adım adım gösteriyor. Hastanın süreci en gerçekçi haliyle görmesini sağlıyoruz. Bu da hem tedavi başarısını hem de hasta motivasyonunu önemli ölçüde arttırıyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.